Ben bunu, ben bunu.
Tamiz.
Thompson değil mi bana sıkan?
Tami vurdu abi. Ha.
Thompson nereden sıktı?
<clears throat>
İşte orada.
Amına koyayım. Üç kişi orada oynarken beni sıkıyor.
Aşağıdan sıkıyor.
Geliyor adam hadi.
Öldürdüm birini.
Bir tane daha var kanka. Dışarı çık.
Ne tarafta adam?
Kanka şuradan geçti işte. Dolanıyor dışarı doğru.
Öldün mü abi sen?
Hayır ölmedim de.
O da öldü.
Geliyorlar kanka. Dikkat edin.
O da öldü. İkisini de öldürdüm.
Aşağıda artı iki yüz var. Kim o?
İkisini de öldürdüm. Şunlar ne ama?
Bizden değil.
Lootlasanız, lootlasanız onları.
Aşağıda kimse yok bizim.
Oğlum bu silah. Ben ikisini de öldürdüm ya.
Lootlayın abi.
Alıyorum alıyorum. Böyle bir şırınga yok ama ya.
Alabilirim o zaman birazcık.
Kanka Thompson'ı bana verebilir misin?
Veririm bana.
Abi peki niye A K iken Thompson istedim ki yani? Al vereyim al, bende de Thompson var.
yedi tane Thompson var orada.
Hayır. Yanında kullanacağım ya. Mermi at.
Kutudan tam.